Kızla sevgiliymişsiniz.
Yok öyle bir şey Reyyan. Sevgili falan değiliz biz. Sadece onunla kısa bir müddet takıldık o kadar. Ya kısa dedim de öyle günler aylar falan değil ha. Bir saat. Bir saat 100 dolar işte Reyyan, anla artık, konuşturma beni.
Hiç kısa süreli gibi görünmüyor ama. Kızın Türkçesi benden iyi maşallah. Hani sen öğretmişsin ya, hani o kadar uzun zamanınız olmuş ya.
Bak hala uzun diyor ya aşkım. Evet o bir saat içinde o benden Türkçe öğrendi. Ben ondan aklımın hayalimin almayacağı şeyler öğrendim ama hepsi bu. Bu kadar. Başkası yok. Bir dakika. Yoksa benim dünyalar güzeli karım beni kıskandı mı?
Kocası hakkında bilmediği şeyler olduğu için üzülüyor karın.
Her Reyhan, her şeyi anlatayım ben sana ya. Hiç benim gizlim saklım olmasın yani. Ya Reyhan'ım. Bak Deniz öyle aşka inanan biri falan değildir. Ben de inanmazdım. Ta ki seni...
Birbirinize aşık olduğunuzu söyledi ama.
Ya aşkım bana 100 doları ver. Bak ben sana neler söylüyorum ya.
Bana daha önce başkasına aşık olduğunu söylememiştin.
Yapma gözünü seveyim, anlatıyorum. Bizim Dönüş'le aramızda artık bir şey olamaz. Ben onunla birlikte olduğumda dolar 4,5'tu. Şimdi 7,5 lira ya. İstesem de olmaz. Ağaçtan toplasam yetemem ben ona. Benim arkamda koca bir aşiret var Reyyan. Ağzımın içine bakıyor hepsi. Mirana, Mirana diye diye. Yapma gözünü seveyim. Bu kadar güzel giden bir şeyi mahvetme Reyyan.